Arkadaşlar, Kuru Fasulye Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ve çok güzel bir yazlıkçı kostümü var. Haha. Evet, bugün sizlerle Brawl Stars'tayız ve bugün sizlerle Brawl Stars'ta Doktor Edgar alacağız arkadaşlar. Evet. Yeterli kadar elmas ve taş biriktirdim. İşte hmm, şimdi kostümlere girelim. Buradan beş elmasla tamamla diyor. Tamamlayalım abicim. İşte arkadaşlar, geliyor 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 geliyor. İşte işte Doktor Edgar'ımız var. Tamam o zaman arkadaşlar, bu kostümle oynayalım. Diyecekler ki adam acaba pro mu diye. Evet, aslında öyle değilim ama ben YouTuber'ım. Evet. Arkadaşlar, hem bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca bundan sonra sadece hafta sonu video çekebilirim. Onu bilin, yani cuma, cumartesi, pazar günleri video geliyor. Aha. Bir Edgar daha var. Tam öyleyse. Hem bu arada Edgar sevenler yorumlara Edgar sevdiğini yazsın. Uhu. Hmm. Eh. Tamam. Şimdi dört tane güç küpümüz var ve dört tane savaşçı var. Iska ıska. Şimdi gel buraya. İşte aldık bunda. İki savaşçı kaldı. Eyvah, adamın on bir güç küpü var. Ben çok korkuyorum. Eyvah, nişan aldı. Ha, ıskaladı. Şimdi süper saldıktan sonra üstüne atlayacağım. Adamın tüm aksesuarını bitireceğim. Hadi. Ha, işte alsana. Lan, işe yaramadı. Ya yenildik arkadaşlar ya. Sıra iki. Bence iyi ama. Uuu, Star. Bunu YouTuber'lara söyleyerek açacağım. Ee, hmm. Can Demir U destansı. Can Demir iyiymiş. O zaman başka ne desem acaba? He. Hemen Poppy Brawl Stars oynuyor. Hemen Poppy. Hemen Poppy. Bir de Onur Bilge yok destansı geldi. Aha, bir kostüm geliyor. Kostüm çıkarttık. YouTuber'lara söyleyerek kostüm çıkartabiliyormuşuz arkadaşlar. Ve galiba bu videoda şeyi hmm, on sekiz rank yapacağız. Rank yani kademeden bahsediyorum. Hmm, bizim kulüp çok iyi. Selam çırağım. Selam. Hı, baksanıza bir sürü şey topladık. Kostüm almamıza çok az kaldı ama on iki gün sonra etkinlik bitiyor maalesef. Bir bakalım dükkandan güç yemeği açabiliyor muyuz? Hı, bak şu ucuz abi, şunu alalım. Hem de rozet de var yanında. İşte güç yemeği açtık. Uuu, güzel klarnet.
Neredeyse gündeki tüm teklifleri almışız. Tamam öyleyse. Hadi bak. Bekle. Bir saniye. Aa, etkinlik iki, iki saat sonra arkadaşlar yeni bir etkinlik başlıyor. Acaba bunun videosunu çeksek mi acaba? Ya neyse çekeriz çekeriz bugün. üç da, üç dakikada sadece bir maç mı yapabildik? Hmm. Bir bakalım. Aa, adamda Sünger Bob kostümü var. E, Patrick Bas. Hmm. İşte. Al sana, al sana, al sana. Evet. İyi. Eyvah, Buzz da tam da yanına geldi. Gelme. Tamam abi, güç küpü senin olsun. Yeter ki gelme. Eyvah geliyor. Ama benim de süperim doluyor. Aha da işte güç küpü bulduk. Aa, alsana, al sana, al sana. Boş ver Keloğlan. Al bakalım, bu elma neşeni yerine getirir belki. Elma mı? Nerede? Burada işte, alsana. O şey aklımdan çıkmıyor. Dur bekle, sanki burada biri vardı. Neyse. Yok yokmuş. İşte Moa abi. Şşt, şşt. Savcı abi bak buradayım. Ey, ya. Beni neredeyse tekleyecek. Ya ne yapacağım? Hayır. Ya ölsem bir şey olmaz. Zaten yeteri kadar kupa kasarım yine. Al sana, al sana, al sana. Ya beni öldüremezsin. Tamam, beni öldürebilirmiş. Ya. Edgar'ımız orada kilitli kaldı sanırım. Hmm. Bir bakalım. En, en son Griff'i açıyormuşuz. Hmm. Ben burada Squeak'ı açacağım. Hmm. Burada da Gus'ı açacağım. Burada ise sen de. Hmm. Acaba başka? Hmm. Acaba bugün altı bin kupa olabilir miyim? Hmm. Tamam, son iki maçta. Uuu, adamda şey kostümü var. Oh. Adamda Mortis kostümü var. Eyvah Leon. Eyvah Edgar. Herkes bana niye saldırıyor? Oh. İşte bu güç küpleri işime yarar. Oh, bir sürü de Allah, yine Edgar.
Ha, adam galiba bunlar bana bıraktı. Adam adam. Evet, bu yüzden onu öldürmeyeceğim. Onu koruyacağım. Eyvah, eyvah Mortis geliyor. Balık kestir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur. Kaçamayan sıkarım. Al sana, al sana, al sana. Aha, adam benden kaçıyor. Ne haber mamut? Al sana, al sana, al sana, al sana. Hmm, tamam ona mamut demeyeceğimi öğrendin artık. Evet. Hmm. Tamam evet, bu son maç. Adamda şey gibi kostümü var, neydi? Ha, korsan gibi. Aa, Nani bu. Nanik. İşte. Gel buraya Nanik. Na ya Nanik nereye gitti? Nanik. Burada mısın? Nanik. Hayır. Geldi. Al sana, al sana, al sana, al sana. Beni durduramazsın. Al sana, al sana, al sana. Eyvah, Crow geliyor. Crow mu daha güçlü yoksa Edgar mı? Hayır abi, hayır, hayır, hayır abi, hayır. Ya, ya sana. Oh. Son anda atlamasaydım ölüyordum. İşte ben Edgar Pro'suyum. Du, du, du. Aha. Adamın hiper şarjı var. Gel buraya. Al. Al sana. Yuh. Gel buraya, gelsene. Ha işte yakaladık bunu. Hı hı. Hı hı. Tamam, şu Leon da. Leon versus Leon. Kim kazanır acaba? Gel abi, orada olduğunu biliyorum. Hayır sakın. Adamın hiperi var. O... Neden bu maçtaki herkesin hiper şarjı var? Oo, Star hediyesi. Ender. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olduysanız görüşürüz.